Arkadaşlar yeni bir event notu yayınlanmış. Bu event notlarına bir beraber bakalım ne var ne yok. <laughs> Ona göre ee, biz de bu akşam birkaç event bekleyebiliriz. Hani en azından hazır oluruz. Ee, bunun dışında Bunun dışında e, arkadaşlar bu eventin ben son olduğunu düşünmüyorum. Hani bence birkaç event daha gelebilir. E, onun için de gene takipte kalın. Geldiği zaman zaten direkt olarak videosunu atarım. Şimdi ilk olarak şöyle bir aşağı inelim, bir bakalım. Ne varmış ne yokmuş. Şöyle iniyorum. Arkadaşlar ilk olarak e, baş düşman etkinliği geliyor. E, Kara Cüce ve Ebony Maw gelecek. İlk olarak e, dördünde geliyor. Yani bugün akşam geliyor. İşte kaçına kadar sürecek emin değilim. Ee, sanırım pazara kadar mı sürüyor? Yok. Aynen, pardon, değişmeli gelecek, doğru. Ee, bitişi pazartesi olacak. Günden güne değişecek. İlk gün işte Kara Cüce ve Ebony Maw. Daha sonra Corvus Glaive ve Proxima. İşte bir gün sonra gene değişecek. Bir gün sonra gene değişecek. Ta ki pazartesiye kadar. Pazartesi sonuncu e, etkinlik gelecekmiş. Yani aşağı yukarı bir hafta sürecek. Devam ediyorum. Burası arkadaşlar bu arada güzel, hani özellikle yeni oyuncular için. Çünkü e, kara antimadde ve non karanlık taşı falan alabiliyoruz bolca. Devam ediyorum. Her hesaba platinyum sandık gönderilecekmiş. Çıkabilecek ödüller şu şekilde. E, Mega kategori iki bileti buradan çok güzel yani e, ödül olarak. Umarım hepinize de ondan çıkar. Umarım bana da ondan çıkar. Gerçi şu ana kadar hiç çıkmadı ama olsun. Bunun dışında arkadaşlar e, özel ekipman çıkarma ücretinde yüzde ellilik bir indirim var. Ben de bunu değerlendirebilirim bir ihtimal. E, duruma göre bakacağım. Size de aynı şeyi öneririm. Eğer elinizde e, yani yanlış taktığınız bir C T P varsa, yanlış karaktere taktıysanız falan çıkarabilirsiniz. E, altı yüz kristalden üç yüz kristale düşecek. Onun da bilgisini vereyim. Devamında özel ekipman e, geliştirme şansında çarpı üçlük bir artış varmış. E, yani arkadaşlar yüzde yirmi bir şansla eğer slotlar ya beş slotun beşine de işte C T P koyar da bir C T P'yi geliştirmek isterseniz yüzde yirmi bir şansla falan geliştirebiliyor musunuz? Biraz düşük gene de ama e, bence bence gene de iyi yani. E, hiç yoktan iyidir. Yani yüzde yediden çok daha iyi, orası kesin. Ve bu kadar. Sanırım. Şurada ne yazan, yazan şeye bakayım. Evet, çok önemli bir şey yok. Arkadaşlar e, ben bunun dediğim gibi e, son event olduğunu düşünmüyorum. Daha da gelir. E, bu arada ben bunların tarihlerine bakmadım. Bakın onu unuttum ben. Tamam, buna baktık. E, Platinum sandık Cuma, Cuma günüyle pazartesi günleri arasında gönderilecekmiş. Şunlara bakalım. Bu da pazartesi ile cuma günleri arasında.
Evet. Bir dakika, diğeri neydi? Diğeri Cuma ile pazartesi arasında. Bu ama bir dakika, ayın kaçı oluyor? Ayın altısı ile dokuzu arası. Bu dokuzu ile on üçü arası. Bu biraz daha geç geliyor arkadaşlar. Ee, önümüzdeki pazartesi gelecek. Devam ediyorum. Bu da önümüzdeki pazartesi. Biraz geç geliyor bu şeyler. Arkadaşlar çok ufak bir etkinlik gördüğünüz üzere. Neden böyle yapıyorlar? Ee, benim fikrim şu, büyük bir ihtimalle birkaç event daha gelecek. Çünkü e, henüz bittiğini düşünmüyorum. Daha bence şey de verecekler. E, potansiyel seçici de verecekler büyük ihtimalle. E, onun yolunu da yapıyorlar bir yandan. E, en azından öyle olduğunu düşünüyorum ama şimdilik event notları bu kadar diyebilirim. Evet arkadaşlar, siz ne düşündünüz yorumlarda belirtin. Sizce eventlerin devamı gelecek mi? Potansiyel seçici verecekler mi? Bunu da yorumlara yazın. Geçen sene vermişlerdi. Umarım bu sene de verirler. Tekrar görüşmek üzere millet. Bay bay.